Merhaba. Panik atak konusunda da birçok videom var. Ancak çoğu uzun videolar. İzlenmesi açısından kolaylık sağlaması amacıyla tıpkı takıntı konusunda olduğu gibi kısa seri videolar hazırlama ihtiyacı duydum. Aynı zamanda bu sorunu yaşayan arkadaşların yeni, taze videolara olan ihtiyacı da söz konusu. Bu ilk videomun konusu panik atak nedir? Panik atak kesinlikle hastalık değildir. Zaten kitaplarda panik bozukluk diye geçer. Panik, e, bozukluğun hastalık olmadığını takıntı videomda etraflıca anlattım. Ayrıca bu konuda da e, videolarım var. E, adı üzerinde panik bozukluk. Bozukluk e, sorun kavramının birebir karşılığı. Yani tıbbi olmayan, insanlara da huzursuzluk veren bir sorun anlamında bir kavram. Tıpkı kültürümüz toplumun değer yargıları bozuldu derken olduğu gibi toplumun değer yargıları tıbben hasta oldu anlamında kullanılmıyor kuşkusuz. Ee, panik bozukluk o halde nedir? Panik bozukluk bir koşullanma sorunudur. Tıpkı bir mahalleden geçtiğiniz zaman sizi köpek kovaladığında yahut ısırdığında nasıl ki o mahalleye her yaklaştığınızda yahut o mahalle, o olay her aklınıza geldiğinde bir korku duygusu devreye girer. Otomatikman bir korku duygusu içine girersiniz. Tıpkı bunun gibi. Telefondan ani bir ölüm haberi yahut bir ayrılık haberi aldığınız zaman nasıl ki o olaydan sonra telefon çaldığında bir anda böyle kalbinizde hızlanma, içinizde böyle bir daralma, bir korku, bir tedirginlik hali ortaya çıkar. Bakın bunlar hep koşullanmadır. Bunlar hastalık değildir. Veyahut deprem yaşamış bir insan ne yapar? Depremi hatırlatan bir ses, özellikle ani bir ses duyduğunda birden irkilir. Tıpkı deprem olayının kendisine verdiği tepkiyi vermeye başlar. Neden? Çünkü deprem genellikle ani ve yüksek bir sesle beraber yaşandığı için sesle deprem olayı arasında beyin bir bağ kurar. Bu psikolojik bir sanal bağdır. Çağrışımsal bir bağdır. Dolayısıyla ne olur? Ses ve deprem olayı arasında bir koşullanma ilişkisi gerçekleşir. Bu nedenle ses duyduğunda özellikle ani ve yüksek bir ses, beyin sanki deprem olmuşçasına bir tepki verir. Aslında bu koruma amacıyla verilen bir tepkidir.
Beynimiz bu olayı kaydetmiştir. Evet, demek ki böyle bir olay olabiliyor ve bu olay da ani ve yüksek sesle meydana geliyor. O halde tekrar meydana gelebilir. Temel görevi bizi korumak olduğu için de bizi ne yapıyor? Bu tarz ses ve benzeri durumlar karşısında tıpkı deprem olayına verdiğimiz tepki gibi bir tepki vermeye iterek aslında bizi korumaya çalışıyor. Aslında panik atak bilinçaltımıza bir yazılımdır ve temel amacı bizi korumaktır. Biz aslında hatalı bilgilerimiz ve yol açtığı hatalı algılarımız dolayısıyla bizi korumaya çalışan bir programdan korkuyoruz. Çünkü insan ya tanımadığından korkar ya da yanlış tanıdığından korkar. Birileri size fareyi zamanında yılanmış gibi tanıtsaydı, siz yılan fare gördüğünüz zaman tıpkı yılan görmüş gibi tepki vermez miydiniz? Bunun sebebi fare mi yoksa kafanızdaki fare algısı mı? Tabii ki fare algısı. Kişi için gerçek algıladığıdır. İnsan dış dünyadaki gerçeğe değil, o gerçeğin beyninde oluşturduğu algıya tepki verir. Algıyı ise bilgi oluşturur. Yanlış bilgi yanlış algı oluşturur. Doğru bilgi doğru algı oluşturur. O halde fare gördüğünüz zaman yılan görmüş gibi tepki vermekten kurtulmak istiyorsanız yapılması gereken fareyi öldürmek değildir. Beyninizdeki hatalı fare algısını düzeltmektir. Bunun yapılması için gereken şey de doğru bilgilenmektir. O halde videolarımda bunu yapmaya çalışıyorum. Doğru bilgi inşa ederek doğru algılar oluşturmaya, doğru algılar oluştuğunda da panik atak yazılımımızı değiştirmeye gayret ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıcakla kalın.